The Rings of Power dizisinin ikinci sezon tanıtım videosunda Entler ve Genç Shelob'un da yer aldığı görüldü. San Diego Comic-Con 2024 etkinliğinde, Prime Video'nun The Rings of Power dizisinin oyuncuları ve ekibi, dizinin dönüşünü kutlamak için bir araya geldi. Etkinlik sırasında dizinin ikinci sezon fragmanı yayınlanarak hayranların heyecanı arttırıldı. İkonik yaratıklar, Entler ve Genç Shelob. Yeni tanıtımda izleyiciler korkunç yaratıklar ve Ork ordusunun yanı sıra Yüzüklerin Efendisi serisinden bazı ikonik figürleri yeniden görebilecek. İkinci çağ boyunca Entler ve genç bir Shelob dizide varlıklarını hissettirecekler. Entler, Orta Dünya'nın konuşan ağaçları. The Rings of Power ikinci sezonuyla birlikte en sevdiğimiz hantal ve yavaş hareket eden konuşan ağaçlar olan Entler geri geliyor. Ancak Pip ve Merry ile tanışmalarından binlerce yıl önce geçen bu dönemde, Entler daha çevik ve aktif görünüyorlar. Bu yeni sezonda Entlerin daha çevik ve aktif olduklarını görmek oldukça ilginç olacak. Genç Shelob, Orta Dünya'nın en korkunç örümceği. Ayrıca Orta Dünya'nın en kötü şöhretli yaratıklarından birini daha gençken görme şansımız olacak. Örümcek Shelob, yolunu kesecek kadar şanssız olan herkesi ve her şeyi yemek için burada. Genç, çevik ve hala tamamen korkunç Shelob'u iş başında görmek için sabırsızlanıyoruz. Yeni sezon için geri sayım başladı. Tanıtım videosunda, yaratık olmayanların savaşta ya da mahkemede olduğu bazı kışkırtıcı sahneler de yer alıyor. Tüm bu sahneleri görmek için sabırsızlanıyoruz, ancak bunun için biraz daha beklememiz gerekecek. The Rings of Power dizisi, ikinci sezonuyla 29 Ağustos'ta Prime Video'ya geri dönecek. Orta Dünya'nın bu yeni sezonunda neler olacağını görmek için heyecanla bekliyoruz. Entler ve Shelob gibi ikonik yaratıkların geri dönüşü, dizinin hayranları için büyük bir sürpriz olacak. Yeni sezonun getireceği tüm maceralar ve keşifler için sabırsızlanıyoruz.